Ocağı yaktım. Tavaya bir yemek kaşığı tereyağını alıyorum. Biraz eritiyorum. Elmaları ekliyorum ve biraz çevirip yumuşatacağım. Birkaç dakika orta ateşte kavurduktan sonra şimdi altını kısıyorum ve üzerine 3 yemek kaşığı toz şekeri ekliyorum. Tekrar kısık ateşte yumuşayıncaya dek kavuruyorum. İyice yumuşadılar. Şimdi bir çay kaşığı tarçın ekliyorum. Seviyorsanız biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Ocağı kapatmadan şöyle bir karıştırıyorum. Bu esnada şekerine bakın. Tarçın oranını da kontrol edin. Damak zevkinize göre biraz daha ekleyebilirsiniz. Şimdi ocağı kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Milföyleri masaya alıyorum. Kavrulan elmalar güzelce soğudular. Milföyleri ortadan kesiyorum. İçine elmaları koyuyorum ve katlıyorum. Elmaları milföylere paylaştırıyorum. Milföylerin kenarlarını bu şekilde çatalla bastırıp iyice kapanmasını sağlıyorum. Dilerseniz elmaya kuru yemiş de ekleyebilirsiniz. Ceviz, fındık, fıstık gibi kuru yemişlerden de ekleyerek tatlandırabilirsiniz. Üzerlerine 3 çizik atıyorum. Yağlamış olduğum tepsiye alıyorum. Ben evde çocuklara bir de çikolatalısını yapıyorum. Gerçekten o da çok lezzetli oluyor. Dilerseniz bir adet milföyü bu şekilde çikolataya sürüp böyle de katlayabilirsiniz. Veya biraz önce yaptığımız gibi ikiye bölerek de yapabilirsiniz. Çikolatayı bolca sürüyorum. Biraz önceki gibi kapatıyorum. Kenarlarını da güzelce çatalla bastırıyorum ki çikolatalar akmasın. Hepsini tepsiye aldım. Üzerlerine yumurta akı sürüyorum. Dilerseniz yumurta sarısını birlikte de sürebilirsiniz. Üzerine şeker serptiğinizde gerçekten çok lezzetli oluyor. 200 derecede önceden ısıtılmış fırına veriyorum. Nar gibi kızardıktan sonra çıkartıyorum. Bu çikolatalı olan gerçekten çok lezzetli oldu. Bu da elmalı olan. Aniden gelen misafirlerinize kolayca yapabileceğiniz çayın yanında tatlı atıştırmalık tarifi.